Arkadaşlar Sezer'le Sezer Çağan ben e, bisiklet süreceğiz. Ama iki tur.
Evet. Evet, ikimizin de bisikleti aynı Kuzey'le.
Ön bahçede.
Sezer'inki farklı.
Ama tabii benimki farklı benimki.
Benimki Sezer'inki. Sabunum düştü.
Ya bunun.
Hadi evet başladık. Sabunum düştü.
Ben şu an tek kendimi çekiyorum. Oğlum nasıl teke sürüyorum zaten. Tablet de çok ağır. Yok.
Beni de göster lan arkadaş.
Gel. Geliyorsun.
Ben de varım burada, gördünüz mü?
Arkadan gel. Bir dakika.
Ne oldu? Ne oldu?
Elim yoruldu oğlum.
Sen çöp kutusunda bile değilsin. Çöp kutusunda olmayacak yok.
Çağan geriye gel, sen de gözük. Arkamdan gel.
Aç şişe. Bak. Bir dakika ben de şuradan.
Şuradan ilk ben geçeyim. Hop. Teke çok zor. Sürerim de tablet de var. O yüzden çok korkuyorum.
Arabi.
İtalyalar poli.
Bir beni çeksene buradan be.
Bir dakika bırakma.
Au. Au. Kendimi merak ettim.
Evet.
Kolum ağrıdı lan.
Benim çağrımam.
Saçımı değiştirdim.
Dünyayı turlar sahte.
Sezer dur. Ne?
Yanıma yaklaştır.
Hmm, dur. Ben azıcık C birde dinleneceğim.
Ben de. Bir de beni çeker. Arabik. Dikim body body body.
Arkadan ben bilerek çok yavaş gidiyoruz. Elimde tablet var, zor gidiyorum.
Ben normalde çok hızlı gidiyorum.
Ben de. <laughs> Sallama. C birde azıcık dinlenin. Dinlenin abi. Oh.
Kuzey bir beni çeksene.
Oh. Bu ne lan? <laughs> Sezer'in burnu.
Nasılım? Bakayım.
Bir dakika.
Dur göremiyorum. Burnumda ne var?
İki tur olmadı ki, bir tur oldu.
Bir tur zaten dinleneceğiz.
Bak.
Şimdi arka bahçede.
Bak şimdi bakayım.
Yok. Şey, arka bahçe versiyonu sonra gelecek. Bundan sonra.
Bakayım bir kendime ya.
Böyle oldu. Hadi gelin.
Bak bu hayvanın nasıl hayvan bu hayvan?
Şimdi ben...
Bak şöyle. Gel bak.
Elim zaten çok ağrıdı ya.
Gözü kırık. Hayvan oğlu hayvan.
Hadi geçin bisiklet. Bazı yerleri çok çekemiyorum.
Mario. Kuzey beni niye çekmiyorsun?
Benim Ege'nin önüne gidelim.
Aa.
Dur.
Ne yapacağız?
Park çekin. Bak. Arkadaşlara diye.
Gördünüz mü? Yani o kadar rahat sürüyorum ki arabada. Ay bisiklette.
E ben de biraz.
Arkadaşlar.
Sezer freni tutmuyor bu kadar hızlı.
Arkadaşlar tanıyan vardır. Ege taşındı. Şey neydi?
Kaç videodur?
Bir boş evine ziyarete gideceğiz. Aga be Ege. Ben sabah
Hatta giderken zincirini elledik. Bisikletini.
hat
Mario. Bak Kuzey bizi geçmeye çalışıyor.
bu videodan
Dikkat! Benim vites şey oldu. Ya vites çok şey yaptı. Tamam, benim vitesim oldu.
B
Çok yavaş sürüyorum.
C
Ya. Zar zor sürüyorum bisiklet. Eyvah. Zar zor gittim. Sezer çık! Nasıl?
Yan kapalı.
Ah. Ya Sezer hadi.
Dur yeşil ışık yandı mı lan? Yeşil ışık. Yeşil ışık. Dur sarı ışıkmış.
Ya Sezer yeşil.
Yeşil ışık.
Kuzey ya hadi ya hadi.
Sezer düştü.
Kuzey sadece.
Sonraki turu alacağım.
Ya Sezer. Daha tur yok.
Ya.
Senin de değil Sezer. Bir dakika azıcık dinleneyim.
Sen gönder.
Ya oğlum. Çan öne geç.
Ya Çağan ezilecektin. Ben bitiririm. C birde buluşalım. Onlar kestirme yoldan gitti. Ben gideyim Çağanları alayım. Hadi hadi.
Ben Ege'nin boş yerine
İlk bir şey kapanışı yapalım. İlk kapanışı. Gelin. Tamam. Çağan. Çağan gel kapanışı yapalım sen. Acılışı senle yaptık. Şimdi.
Bu sefer ben de varım.
Tamam hadi gel. Sezer de gir. Hı.
Önceki videoda sen. La.
Şimdi tamam.
La.
Ee, bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Görüşürüz.